İyi pazarlar değerli izleyiciler. Bugün Derinlikler'de yine önemli bir konuyla karşınızdayız. Çok sevgili arkadaşım Özkan'ın yerine bugün ben sunacağım Derinlikleri. Kendisi rahatsızlığından dolayı bu hafta aramızda yoklar. <clears throat> Evet, bugün yine önemli bir konuyu, çok önemli bir konuyu, bizce her zaman gündemde olması gereken konulardan biri bu konu. Bu hafta Avrupa Uyuşturucuyla Mücadele Haftası nedeniyle bu Derinlikler bu haftaki konusunu uyuşturucu olarak seçtik. Bu konuyu seçerken de bu konuyla en fazla muhatap olan, hep suçladığımız, işte gençlik sorunu olarak gördüğümüz uyuşturucuyu yine gençlerle tartışmak istedik. Bu şekilde ben hemen konuklarımızı tanıtmak istiyorum. Yine bir genç arkadaşımız Alman filolojisinde okuyor. Tülay Kula, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Yine beraber çalıştığımız değerli uzman arkadaşımız Hasan Mırsal. Hoş geldin Hasan Bey.
Teşekkür ederim.
Ayhan Bey ile beraber hep beraberiz. Ve de stüdyoda bu hafta çok farklı olarak konuklarımız olacak. Onlar da gençler. Şimdi son yıllarda hep büyükler tartışırlar genellikle. İşte polisle tartışılır, uzmanlarla tartışılır, anne babalarla tartışılır. Ama tartışılan insanlarla pek tartışılmaz genellikle konular. Son yıllarda Avrupa'da, Amerika'da uyuşturucuyla mücadelede hep gençlerin fikirlerine, onların düşüncelerine başvuruluyor. Biz de bugün stüdyodaki konuklarımızla bunu tartışmak, yine telefonla, canlı bağlantıyla sizlerle tartışmak istiyoruz. Bu arada hemen canlı telefon bağlantı numaramızı vermek istiyorum. 289 79 32. 289 79 32 programa telefonla katılmak isteyenler arayabilirler. Ayrıca danışma hattı numaramız da altyazı olarak geçecek. Evet, ben hemen çok değerli sevgili arkadaşım Ayhan'la başlamak istiyorum. Uyuşturucuyu bu hafta konu olarak seçtik. Bütün dünyada, Avrupa'da birçok etkinliklerle kutlanıyor. BMEV diye Bağımlılıkla Engelleme Mücadele Eğitim Vakfı'nın Salı günü, bu arada bunu da duyuralım. Çok büyük çapta askeri müze salonlarında bir paneli olacak bu konuyla ilgili.
Neden yine uyuşturucuyu seçtik bugün Ayhan? Bir de senden duymak istiyoruz, sonra izleyicilerle paylaşmak.
Evet, uyuşturucu maalesef dünyanın her türlü teknik veya sosyal gelişimine rağmen her geçen gün artan çok önemli bir problemi. Ve gerçekten de 21. yüzyılda, yani milenyumda dünyanın en önemli sağlık problemi olacağı tahmin edilen konuda uyuşturucu kullanımı. Bu konuda ülkemizde ne yazık ki şimdiye kadar yapılabilen çok fazla bir eğitim çalışması mevcut değil. Biz de zaman zaman zaten dönüp dönüp uyuşturucu konuşuyoruz zaten programlarımızda ama çok değerli bir uzmanın, dünya çapında bir uzmanın dediği bir söz var uyuşturucu ile ilgili. Uyuşturucu ne kadar konuşulursa azdır diye.
Evet.
Konuşmak lazım çünkü konuşmazsak ne olduğunu bilmek mümkün olmayacak. Neler getireceğini bilmek mümkün olmayacak. Tabii ondan sonra da problem seviyesinde zaten karşımıza çıkacak. Gerçekten uyuşturucu dünyanın belki de en kolay kazanç sağlanan ticari sektörü. Bu nedenle de birçok insan bu alana kayıyor ve gerçekten de kendilerine alan oluşturmak için, yani daha doğrusu para kazanacakları müşterileri bulabilmek için onlar zaten konuşuyorlar. Ama konuştuklarında uyuşturucunun farklı bir yüzünü, sadece ve sadece olumlu yüzünü konuşuyorlar.
Evet.
Yani uyuşturucuyla bir şekilde olumlu bir şeyler elde edilebilir mi? Ama ondan sonra asıl bedelin ne olduğunu ise hiçbir zaman konuşmuyorlar. Dolayısıyla böyle bir yeraltı basını veya yeraltı zihniyeti içinde zaten konuşulan bir konunun biz de halkımızın karşısına çıkarak konuşma zorunluluğunu taşımaktayız.
Bir de bazı şeyler var değil mi Ayhan? Yani herhalde bunları da vurgulamak gerekir. Mesela bizim çocuğumuzun başına gelmez. Bizim başımıza gelmez. Esrar hoştur, ottur falan gibi böyle gerçekle ilgisi olmayan kavramlar var. Herhalde bunlar da konuşmamız gerekliliğini ortaya koyuyor.
Tabii özellikle zaman zaman gerçekten anlamlandıramadığımız bir şekilde bunlar medyaya da yansımakta. İşte dünyayı esrar kurtaracak, esrar bağımlılık yapmaz veya diğer başka uyuşturucuların tanıtımı yok, işte bilmem ne yeni bir uyuşturucu bulundu ve 3 sayfa bir dergide onun tanıtımı ve nasıl kullanılacağı anlatılıyor. Belki bunu yapan arkadaşlar sadece bunu basın olarak halka bilgi vermek amacıyla yaptıklarını zannediyorum ama bunun bir başka boyutunun olduğunun farkında değiller. İnsanlar da bir şekilde böylece bu maddelere karşı da bir ilgi oluşmasına neden olacak şekilde aşılamaktalar.
Çok da dikkat edilmesi lazım gelen bir konu. Yani uyuşturucunun halkın karşısına çıkıp konuşulmasında ne olduğunda da çok önemli. Nasıl yapılması lazım geldiği de çok önemli. Bu konuda çok yakın zamanda belki çok daha yapılandırılmış işte eğitim setleri hazırlanacak. Okullarda ders kitaplarında çok daha güzel bir şekilde işlenecek. Bu konuyu bilen insanların sayısı artacak. Biz konuşacağız. Biz konuşmazsak onlarla konuşacak başka insanlar olacaktır ama bu konuşacak insanlar uyuşturucu satıcıları olacak muhakkak. Onun için de biz bugün bu programda gençlerle konuşacağız. Yoksa çıkıp da esrar kötü, eroin işte çok zararlı falan gibi bir şey söylemeye niyetimiz yok. Zaten bunların kötü olduğunu ilkokul çocukları da biliyor ama niye kötü, işte ne oluyor, kullanınca insanlar nelerle karşı karşıya kalıyor, niçin kullanıyorlar, değişik boyutlarını bu şekilde gençlerin de bu konudaki katılımıyla konuşacağız. Ayrıca değerli uzman arkadaşımız uzun zamandan beri artık Hasan da uyuşturucu ve alkol konusunda iyice spesifize oldu. Bu konuda çalışıyor. Türkiye'de bu konuda en fazla birikimi olan insanlardan bir tanesi. Evet Hasan, sen neler diyeceksin?
Evet, teşekkür ederim. Ben de iki şey söylemek istiyorum konuşmayla ilgili olarak. Birincisi konuşmak gerçekten faydalı. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nde özellikle yapılan çalışmalarda 1980'lerden sonra uyuşturucunun konuşulmasının 90'lı yıllarda kullanımı azalttığını çok iyi biliyoruz. Birincisi bu. İkincisi de gençlerle konuşmanın daha özel bir yanı var. Çünkü uyuşturucu kullanımı biz hastalık olarak görüyoruz tabii ama genç yaşlarda başlayan aslında bir hayat tarzı. Dolayısıyla gençlerle konuşmak bunu, bu hayat tarzının oluşmasını bir anlamda engellenmesini sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Ve de bir konuk yerinde de, özel konuk yerinde de yine bir genç arkadaşımız.
Ben de şöyle düşünüyorum bu konuda. Esas temelden alınması gereken yine eğitim. Sizin de söylemiş olduğunuz gibi eğitimli bir şekilde insanlar hayatlarını, hayat tarzlarını belirleyeceklerse o zaman hayatlarında yine başarılı olacaklardır. Yani bu konuda aileye, artı topluma ve arkadaş çevresinde büyük rol düşüyor. Ve arkadaş çevresiyle toplumun ve de ailenin çatışmaması gerekiyor. Bu çatışmaya önleyecek ya da bu çatışmaya girmemesini, gencin bu çatışmaya girmemesini sağlayacak bir takım önlemler alınması ya da önlem değil de hayat tarzını o yönde yönlendirilmesi gerektiği tezini savunuyorum ben.
Şimdi <clears throat> herhalde <clears throat> affedersiniz, türbüne dönmemizde yarar var. Şimdi böyle bir soruyla ben açmak istiyorum konuyu. Siz Uyuşturucuyla eğer uyuşturucu konumu gündeme gelecekse bunun nasıl gündeme getirilmesini istersiniz? Bir problem midir bu hakikaten? Ülkemiz için, dünya için? Ve de konuya nasıl yaklaşılmalı? Hep suçlanan biliyorsunuz gençler, gençlik problemi deniliyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizin fikrinizi de almak istiyoruz. Bizim de bu arada söyleyeyim, sizlerden öğreneceğimiz şeyler olacak. Her zaman genç arkadaşlardan çok şey öğrenmişizdir.
Ben Ekin Yüksel. Ben öncelikle sizlere teşekkür etmek istiyorum. Çünkü ülkemizde şöyle bir şey var. Konuyla karşı karşıya olan bizleriz ve konuşulan sürekli anne babalar ve eğitimciler. Ve bizlerle konuşan da belki de ilk defa siz oldunuz. Teşekkür ediyoruz. Bu arada depremzedelere de Allah'tan rahmet, sağlara da kalanlara da sabır diliyorum. Geçmiş olsun. Uyuşturucu konusuna gelirsek tabii ki bir problemdir. Sonuçta insanlar bu maddeyi kullandıkları zaman kendilerine ya da çevrelerine zarar verici bir takım davranışlarda bulunabiliyorlar. Demek ki karşımızda bir problem var. Bence eğer bu problemin olduğunu biliyorsak önemli olan nasıl çözmemiz gerektiğidir. Çözüm getirmektir. Çözüm kesinlikle temelde eğitim ama ondan belki bir basamak daha önce de ailede geliyor. Aile baskısından bunalan, işte otoriter tutumdan bunalan genç aileden göremediği ilgiyi dışarıda başka ortamlarda bulmaya çalışıyor. İşte ne yapıyor? Arkadaş çevrelerini genişletmeye çalışıyor. İyi ya da kötü bir takım arkadaşlar bulmaya çalışıyor kendisine. Ve bu arkadaşlar da onu bir takım farklı yönlere itebiliyorlar. Ben böyle düşünüyorum. Kendisini bir takım şeyleri yapmakta zorunlu hissediyor. İşte ne diyorlar? Sen sigara içmiyor musun? Aa işte o zaman sen işte ne bileyim adam değilsin, sen erkek değilsin gibi tutumlar sergiliyor arkadaşları. O da ne yapıyor? Benim bu gruba katılmam lazım. Ben bu grupta kendimi göstermek için sigara kullanmalıyım diyor ve bu şekilde ilerliyor diye düşünüyorum.
Peki hiç sana bir şekilde böyle gruba katılman için uyuşturucu kullanmayı teklif eden oldu mu?
Hayır olmadı. Yani sonuçta şöyle diyeyim ben size. Benim bu şunları söylememdeki etken baskıdan dolayı bunlara yönelen. Yani ben ailemden kesinlikle bir baskı görmedim. Ama baskı gören insanların bu şekilde ortamlara yöneldiğini düşünüyorum.
Arkadaşlar lütfen kendi adınıza konuşun. Yani başkalarına ne yaptığı konusunda kendi fikirlerinizi beyan etmeyin. O zaman söyledikleriniz askıda kalacak. Uyuşturucu hakkında ne düşünüyorsunuz? Kendi düşüncelerinizi söyleyin. Ya da işte kendiniz herhangi bir şekilde uyuşturucuyla ilgili bir deneyim yaşadınız mı?
Evet Hasan, sen ne diyorsun? Biz de birçok çalışma yaptık. İnsanlar, gençler niye uyuşturucu kullanıyorlar diye.
Evet, aslında bir zemini var kullanımın. Yani belirli bir çevresi var. Bu çevrede de öncelikle merak önemli bir deneyim kaynağı veya nedeni. Daha çok böyle bir çevrede başlanılıyor uyuşturucu kullanımı ve ondan sonra da zaten biraz önce söylediğim gibi kullanım artık bir hayat tarzı haline geliyor. Dolayısıyla da oradan kopmak artık çok zor oluyor. Toplumdan kopmak kolaylaştığı gibi oradan kopmak zor oluyor. Tabii bu konuda yanlış inançları aslında çok tespit etmek lazım, belirlemek lazım veya mitleri tespit etmek, belirlemek lazım. İşte bunlardan bir tanesi Mansur abi baştan söyledi. İşte ot tutur, zarar vermez gibi. Mesela esrar bağımlılık yapmaz gibi. Bu mitlerden biraz uzaklaşmak. Bir de tabii hastalık oluştuktan sonra
Veyahut da uyuşturucu insan yaratıcılığını arttırır.
evet gibi bu mitleri tespit edip onların anlatılması lazım, konuşulması lazım. İnsan yaratıcılığıyla uyuşturucu kullanımının nasıl bir ilişkisi olduğunu veya olup olmadığını tespit etmek lazım. Bir de hastalık oluştuktan sonra veya hayat biçimi haline geldikten sonra bir takım mitler oluşuyor. Mesela bunlardan bir tanesi bağımlılık tedavi edilmez artık gibi. Bunları tespit edip sanıyorum bunları açmak, bunları konuşmak lazım.
Bir de tabii çok önemli bir şey var. Yani insanlar bir şekilde uyuşturucuyu deneyebilirler. Uyuşturucunun denenmiş olması tek başına çok fazla bir anlam ifade etmiyor. Yani dünyada birçok çalışma yapılmış. Biz ülkemizde çok yaygın alan çalışmaları yapma şansına değiliz ama şansına sahip değiliz. Ama Amerika'da yapılan bir çalışmada özellikle şu anda Amerika'da 30 yaşın üzerindeki insanlarda yapılan bir çalışmada 30 yaşına kadar bu insanların en az %70'inin hayatlarında bir kez uyuşturucu kullandıkları saptanmış. Yani bir kez insanlar kullanabiliyorlar. Aslında biz bir kez konusunda da son derece dikkatli olunması lazım geldiğini söylüyoruz. Ama sadece işte uyuşturucu çok kötüdür, kötüdür deyince insanlar buna biraz da kulak ardı edebiliyorlar. Uyuşturucular önce zaten tıbba bir şekilde hizmet vermek amacıyla bilim adamları tarafından elde edilmiş olan maddeler. Yani düşünün ki herhangi bir şekilde morfin olmasaydı ağrı kesici olarak kullanabilme şansına sahip olabileceğimiz çok fazla seçeneğimiz yoktu.
Hayat kurtarıcı enfarktüste değil mi?
Yani değil mi? Hatta abi opiumu ilk keşfeden doktora Nobel Tıp Ödülüne aday gösterilmiş. Yani çok önemli bir şey bu.
Evet.
Ama bunlar zamanla sadece işte Herhangi bir şekilde sıkıntılardan uzaklaşmak ve kendisine yeni bir duygulanım ve daha rahat olabileceği bir mood'a ulaşmak amacıyla kullanılmaya başlandığında yavaş yavaş bağımlılığa doğru giden bir yola girmek söz konusu. Ve ilk başta da çoğu zaman kişiler şöyle bir düşünce içindeler. Yani ben buna bağımlı olmam. Bunu ben bir defa kullanacağım, iki defa kullanacağım ve biz eroinmanlarda yaptığımız çalışmada %99'unun eroinman olmayı hayatının eroin kullanmadan önceki dönemlerinde asla düşünmediklerini saptadık. Yani hiç kimse bir gün eroinman olacağını düşünmüyor eroinman olsa da.
Evet, bir genç